Galatasaray, Ederson için Manchester City'ye on milyon euroluk resmi teklif yaptı. City daha yüksek bonservis beklerken, Donnarumma'nın transferi için de zemin hazırlanıyor. Galatasaray, Manchester City'nin Brezilyalı kalecisi Ederson için resmi teklifini yaptı. Sarı Kırmızılılar, yıldız futbolcu için yaklaşık on milyon euro değerinde bir öneri sundu. Ancak İngiliz ekibi, oyuncu için daha yüksek bir bonservis talep ediyor. Galatasaray ile Ederson arasında sözlü alarak anlaşma sağlandı. Menajer George Gardi, kulüpler arasındaki anlaşmanın gerçekleşmesi için uğraşıyor. Pazarlıklar sürüyor. City cephesi henüz teklife olumlu yanıt vermezken, pazarlıkların sürdüğü öğrenildi. Öte yandan Manchester City, olası Ederson ayrılığına karşılık kalede takviye planlarını da sürdürüyor. Paris Saint-Germain'in İtalyan kalecisi Gianluigi Donnarumma, İngiliz devine yeşil ışık yaktı. Donnarumma ile kişisel şartlarda herhangi bir sorun bulunmadığı belirtiliyor.